Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki serimize devam ediyoruz. Şimdi ee, en son ne yapmıştık? Evet, köyümüzü kaybetmiştik. Çok iyi valla.
Oynayalım mı?
Yok.
Oynayalım ya.
Tamam sonra. Arkadaşlar şimdi şu pembe ağaçlardan toplayacağım. Sakuralardan. Arı var. Bir dakika, bu arı hangi kovan? Bu arının kovanı neresi? Arkadaşlar bir dakika, galiba köyü tekrardan buldum. Hemen şunu öldürelim. Gördüğüm koyunları öldürüyorum çünkü yünümüz bayağı fazla olması lazım. Lazım değil aslında, canım öyle istedi. Ama köylü farmı mıdır neydi öyle bir. Ya ismini bilmediğim bir tane köylülerle alakalı bir şey var. Onu yapmam gerekiyor. Değil. Bu arada arkadaşlar kardeşime dedim. Allah öldük. Hayır ya. Öldük arkadaşlar. Yeniden doğduk değil mi? Şimdi yeşil bölgelere doğru gidelim ama Allah düşüyorduk vallahi. Ee, şimdi çiçek toplamayalım ama bir tane kırmızı gül alacağım çünkü yatağımı boyamak istiyorum. Aha, benim envanter ne olmuş ya? Benim envanterin hali ne olacak acaba? Köyü tekrar bulabilirsem bayağı iyi olacak. Ama bulamazsam kötü. Arkadaşlar şimdi köyü bulmak için ilerliyorum. Arkadaşlar bu arada e, kardeşim üçüncü bölümde gelmesini istiyorsanız bu videoya elli like yeter diye düşünüyorum. Öyle bir şey demedik kardeşim. Yavuz. Demedim. Yavuz gider misin abi? Yavuz içeri git. Arkadaşlar aa durun. Bir dakika, şu madene inelim bence. Baya güzel duruyor. Ama bu madenin buralarında su var mı? Yok. Ama buradan inersek ölür müyüz? İnek. Yemek lazım bize. Yemek. Tamamdır. Şimdi bunu da öldürelim.
Tamamdır. on iki tane yünümüz oldu. İyi şimdi de. Biraz daha yüksek. Var mı biraz daha? Bir kat daha var. Başka yok. Hatta dur. Allah, atlayamadık ya. Öldük mü? Hayır. Tamam, ok. Okey. Canımızı şu altlara ineceğim. Ama bir dakika. Bizim iki tane kılıcımız var da yetmez ki bu bize. Yetmezse de yetmesin yani, ne yapabilirim ya. Bir dakika, daha demin canımı bolca. Aa, bu arada arkadaşlar. Şimdi eyvah. Enderman var. İnşallah bunları atlatabiliriz ya. Çünkü arkadaşlar şuradaki demiri alacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Ee, ondan sonra onu pişireceğim. Ondan sonra kendime bir tane kalkan yapacağım. İyisinden güzelinden. Ee, Enderman beni mi gördü? Neden öyle koştu? Beni mi gördün? Abi geliyor. Allah'ın cezası. Neyse arkadaşlar, amacım madene inmek değildi zaten. Oradaki demiri almayı deneyecektim de alamadım ya. Keşke alabilseydim. Bakalım. Bu maden iyi mi? Aşağı inmeye bence gerek yok ya o kadar. Ama dışarıda da kömür bile yok. Allah Allah. Neden madenler böyle ya? Normalde ben video dışı bazı kendime bir tane daha sunucu açtım video dışında oynamak için. O sunucuda normal bildiğimiz taş alanlar, onlarda şey çıktı önüme. Demir, taş alan, su olan yerinde bir tane. Ben neden buraya geldim? Heh, şimdi hatırladım. Biz zaten şurada öldük he. Bak burada. Burada. Bal kabakları var. Allah geliyor vallahi. Abo öldük ya. Arkadaşlar bayağı ölüyoruz. İnşallah bu bölüm zaten fazla öldük. Üç kere öldük lan video başladığından belli. Neyse devam edelim. Benim o karşıya geçmem gerekiyor. Ama blokta kullanamam yani oraya geçmek için.
<laughs> Koyun sen bir git. Öldü. Dikkatlice git. Arkadaşlar çok iyi. Tamam, zaten bu kadarmış. Neden o kadar az? Peki. Oo, ama ben buraya gitmeye üşenirim. Yani şu an kılıcım bile yok. Arkadaşlar ben şu an hiçbir şey yapmam. Şuradan atlasaydım hasar yerdim büyük bir ihtimalle. Çünkü en yukarıdan atladığımızda normal gerçek hayatta canımız fena hala acır. O yüzden ee, şeyde atlamayalım. Minecraft'ta da atlamayalım. Aynısı olabilir. Minecraft'ın sağ solu belli olmaz. Aa, çapada ipeksi dokunuş varmış. Bu mağara da güzel. Ama bayağı taş gerektirir arkasını kapatmak. Oraya ev yapma planı vardı ama bir dakika. Evet, sonunda yukarı çıkabildik. Yani sudan kurtulduk. Ve o iki dağın arasındaki küçük yerden. Tavuk geber. Oh, uyuyalım hemen. <coughs> Arkadaşlar benim hemen acilen balta yapmam gerekiyor. Var mı? Çubuğumuz var. Taşımız da var. Hemen balta. Tamamdır. Arkadaşlar süper oldu. Şimdi dümdüz gidelim. Evet, sakura ağaçları var hala. Ama burada demir var mıdır acaba ya? Ha, ben burayı mağara sanmıştım da gerçekten de mağaraymış. Hmm. Herhangi bir tane ev yapmadık. Gri yünlüyü salacağım. Beyaz yünlü gelsin.
Hemen gri koyunsa bulaşmayacağım. Ama normal beyaz koyun olsaydı onu öldürürdüm. Ee, ha- hayır. Buraya gitmeyeceğim. Demir mi? Değil. Demir değilse zaten gitmem. Bunlardan da alalım. Güzel oluyor. Yaprak döküntüsü. Ama sakuraların yaprak döküntüsü güzel oluyor. Diğerleri şey kötü. O ne lan? Allah, ölüyorduk. Hı. Hadi sakuralardan bir ev yapalım. Tam sakuradan toplayacaktım ki hayatımı kurtardı bunlar. Beyaz odundan yapmak istiyorum evimi. Ya da boşver. Direkt bundan yap gitsin ya. Köylü evine benzetmeye çalışacağım evimi. Onun için bayağı odun lazım ama ya. Odun ve taş ikisi aynı anda lazım. Neden gelmiyor? Envanterim dolmuş. Denize atalım hemen. Şimdi sen git. Gittin mi? Gitmiş. Hmm. Siz beyaz odunlar gidin. Sen git, sen git. Sen git. Sen git. Ondan sonra şu burayı bir ayarlayalım. Hmm. Burada başka gidecek olan var mı? Tüy var. Tüy hiç işimize yaramıyor valla. Sandık gitmesin. Deri git. Ha bir de bir tane de bu var. Altı bu arada çöplük oldu. Ya aşağı inmememiz lazım bizim şu an. İnşallah bu bölüm o severiz. Hemen gel bakalım. Ama senden kırma.
Ya açlığımız bayağı fazla. Bir stek odun toplayabilirim şu anda yani. Arkadaşlar iki dakika odunları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tüm odunlarımı topladım ve geldim. Yani ormandaki tüm odunları değil ama bir altmış dörtlük bir de altılık odun topladım. Ben bir köpeği neden besleyemiyorum ya? Beslerdik, güzel olur. Da köpek beni takip etmiyor değil mi? Ediyor ya. Etme. Şuraya güzel bir ev yapabiliriz. O ne? Koyun. Koyunu boş ver ya, artık istemiyorum. Şu sakura ağaçlarının oraya güzel bir ev yaparız. Kırdığım ağaçlardan biri de bu. Hatta arı bile var yani, bayağı güzel olur. Çok güzel bir yer. Ama düzlük alanı şu uçta bayağı iyi olur yani ev yaparsak. Buraya bir tane ev yapalım. İlk önce ben bir evin temelini yapayım. Ya. Taş gerekiyor bana, taş. on dokuz, yirmi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Kömür bu arada bayağı iyi oldu. Evimizi ışıklandırmamız için güzel bir yer. Şey. Biraz toprak kazacağım. Çünkü bana lazım. Oranın alanını geliştirmek ve orayı yükseltmek için gerekiyor. Şuradaki iki blokluk toprakların hepsini toplayalım. Bayağı çıkacak galiba toprak. Ya kazdığım alanların.
otuz yedi okey. Tamamdır. Şimdi buraları dolduralım. Toprağı ben ne için toplamıştım? Hemen bunu koyalım. Yavuz. Aa, toprağım bitti lan. Neyse şuraya yaparım ben de o kadar. Yok yani. Güneş batışına. Oh, uyuyalım. Keşke diğer türlü koysaydım da güneşin batışını da görebileydim. bir, iki, üç, dört, altı. Sen git. Tamam, daha güzel gözüktü. bir. Ah, yanlış koymak hiç sevmem. iki, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, altı. Ama hayır, yanlış oldu galiba. Yok ya, böyle kapatsak daha iyi. on sekiz tane de içine yeter galiba. beş, bir. Yetmedi ya. O kadar kötü ki. Acaba açıklarda bir yerde. Aa dur, buradan girelim. Buralarda da taş vardır. Yok. Arkadaşlar bir aradan da kardeşimle konuşuyorum. O yüzden yedi, sekiz, dokuz, on tane yeter ya. Hadi gidelim deneyelim. Hemen. Allah. Ne yaptık lan biz? <laughs> bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Azıcık abarttı.
Bir, iki, üç, dört, beş. beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bayağı da güzel oldu. Hemen şöyle bunları tahtaya çevirelim. Hepsini çevireceğim. Yavuz. Sus. Hemen. Lan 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 lan. İskelet burada değilmiş. Oh. O sırada yanımdan çıkan iskelet. Nerede bu iskelet ya? İskelet sesleri geliyor ama.
Kendisi yok.
Evet, iskelet sesi geliyor ama kendisi yok. Yavuz normal konuşabilirsin.
Neden?
Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar yanımda kardeşim de var. Ölmedik. Oha, canımız da gitmedi. Hı, hemen.
İskelet, el, el, o sırada iskelet sana o kadar selamlar.
Oo, oo, tamam.
Canım bir çocuğum.
İyi.
Ta.
Hayır hayır hayır. No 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 hayır. Ya Allah'ım ya Rabbim. Gel Yavuz. Hı, hı. Ya üf. Neden yatağımı kırıyorum ki ben? O sakura ağaçlarını bir daha görebileceğime inanmıyorum ya. Bir tane daha ev yapmak. O ne lan? Ağaç acayip uzun. Da ben buralarda değildim ki. Ben sakura ağaçlarına gitmek istiyorum. Ya yok ya. Bar kabaklarını. Bir tane bar kabağı kırsak yeter. Arkadaşlar ya.
Video çektim.
Arkadaşlar ya. Öf. Hadi. Hadi önüme evim çıksın lütfen ya. Ha bir de şu dağa tırmanıp bakalım. Yok mu? Yok vallahi, vallahi yok, billahi yok. Öf öf.
Bir tane taş.
Ya nerede ya bu?
Bir tane, bir tane taş gördüm ona doğru.
Ya bir dağa çıkalım bakalım. Gerçekten Sakura'yı mı kaybediyorum ya?
Çok çok.
Ölmeye de çalışıyorum bir yandan çünkü şey ee,
Orada doğru.
başladığım yerde doğayım ki diğer tarafa gideyim. Belki oralardadır diye uğraşıyorum. Ama yok. Ya üf. Ya ben neden canım çok az ki benim orada ya. Şimdi iki saat bulmaya çalışacağız. Hatta iki bölüm sürer belki ya.
Üç, üç bölüm sürer bu ikinci bölüm.
Abartma Yavuz. Yarın inşallah bulabiliriz ya da bugün. Arkadaşlar hiç olmadı vallahi. Envanterimdeki hiçbir şeyi değiştirmeden yaratıcıya alacağım. Çünkü yani evimi bulmam lazım. Bu hile sayılmıyordur umarım. Sayılmıyor ya. Öf. Hadi buralarda olsun, buralarda olsun. Sakura ağaçları yok ki.
Video çektiğinden.
Yavuz burada ya video. Bak. Burada arı kovanı var. Ya dümdüz gitmeyeceğim ya. Hiçbir şeyden emin değilim şu an arkadaşlar ya. Doğru mu gidiyorum, yanlış mı gidiyorum? Ya hadi ya.
Artık bulmam gerekiyor benim onu. Bir dakika. Bu ağacın kökü mü? Ya varmış. Olmasa eğer ben kırmış olacaktım. Ve o ağacı şey yapacaktım yani. Yön bulmak için kullanabilirdim. Bir dakika. Sakura. Yes yes yes. Galiba evimi buldum. Sakuralardan uzaklaşmadan gidersek belki buluruz. Normal ağaçlar da var. Benim evimi bulmam lazım.
Dümdüz git bakayım bir yana taraf.
Burada bu yoktu. Bal kabakları vardı. Hatta şuralarda bir yerde olması lazım evimin. Ya arkadaşlar şarjım da bitiyor var ya. Her şey neden üst üste geliyor? Hmm.
Bir tane ağaç kırmış.
Ha, Yavuz.
Pembe ağaç kırdım mı zannettim?
Hayır. Yavuz neden alayım? Hadi hadi. Ya ben bu Mojang'ın yapacağı şey ya. Minecraft'ın yapımcısı. Ya sen içeri gitsene. Acaba burada mı lan? Değil. Bakayım. Ya arkadaşlar serimiz gitti ya. Evimiz kayboldu yani. Bu kadar kötü bir şey olamaz ya. Şu arka taraflara doğru gidelim. Buralarda arı kovan... Bir dakika. Yüklenmemiş bir ağaç galiba bu. Galiba evet. Arı kovanlı ağaç. Yok. Evim neden yok benim ya? Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Evimizi bulamadık, kaybettik. Bu yüzden e, biraz mutsuzum. Hatta bayağı mutsuzum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.